Meteorolojik verilere göre yağışlar gün boyu kıyı ve Kuzey Ege'de şiddetli şekilde görülecek. Ege'de metrekareye 50 ila 100 kilogram arasında yağış düşmesi bekleniyor. Yağışların İzmir, Aydın ve Muğla çevreleriyle Manisa çevrelerinde kuvvetli olması bekleniyor. Balıkesir'in batı kıyı ilçeleri, İzmir'in kuzey ilçeleriyle Çanakkale'nin güney ve doğu ilçelerinde ise çok kuvvetli olması tahmin ediliyor. Yağışların neden olabileceği sel, su baskını, yıldırım ve kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olunması istendi.
Amerika Birleşik Devletleri son yılların en büyük felaketlerinden birini yaşadı.
Amerika Birleşik Devletleri'ni kasırga ve hortumlar vurdu. Ülkenin güney ve orta kesimlerindeki eyaletlerde etkili olan kasırgada can kayıpları oldu. En çok can kaybı Kentucky'de yaşandı. Eyalet valisi hortumda can kaybının en az 70 olduğunu ve ölü sayısının 100'ü geçebileceğini açıkladı. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan felaketle ilgili taziye mesajı yayımladı.
Ağaçlar devrildi, ev ve binalar hasar gördü. Binlerce haneye elektrik sağlanamadı. Amerika Birleşik Devletleri'nin güney ve orta eyaletleri kasırga ve hortumların etkisi altında. Felaketten en çok etkilenense Kentucky eyaleti. Eyalette acil durum ilan edildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Kentucky eyaletinin Mayfield ilçesi adeta bir depremi yaşamış gibi. Bir yanda birbiri üzerine çökmüş binalar, diğer tarafta etrafa savrulmuş arabalar ve karanlığa boğulmuş işte bu ilçe yaşanan felaketin adeta özeti gibi.
Felakete ilişkin korkunç bilançoyu eyalet valisi Andy Beshear açıkladı. Vali hortumda çoğu yerle bir olan bir mum fabrikasında çalışanlar olmak üzere en az 70 kişinin öldüğünü, can kaybının 100'ü geçebileceğini belirtti.
Will exceed 50 Kentuckians.
Can kayıplarının önemli ölçüde bölgenin kuzeyinde yaşandığına dikkat çeken vali, uzun zamandır bu kadar kötü bir felaketle karşılaşmadıklarını vurguladı.
I've activated the National Guard.
Ulusal muhafızları harekete geçirdim.
They're deploying 181 Guardsmen, including search and extraction.
Arama, kurtarma ve enkaz temizleme çalışmalarına hız veriyoruz.
Fırtına ve yağışlarla hortumun etkili olduğu Tennessee'de 4 kişi hayatını kaybetti. Arkansas'ta da bir bakım evi yıkıldı, 2 kişi hayatını kaybetti, 5 kişi de yaralandı. Missouri'de ise felakette 2 kişi hayatını kaybetti. Amazon şirketine ait bir deponun yıkılmasıyla 6 kişinin hayatını kaybettiği, 1 kişinin yaralandığı Illinois eyaletinde de yıkım havadan böyle görüntülendi.
Kentucky'yi ziyaret etmeyi planladığını söyleyen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, "Bu bir trajedi. Tarihin en büyük kasırgalarından biri. Hayatını kaybedenlerin tam sayısını ve yıkımın boyutunu henüz bilmiyoruz" dedi. Biden, felaketzedelere yardım sözü de verdi. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki felaketlerle ilgili başsağlığı mesajı yayımladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yayımlanan mesajda Amerika Birleşik Devletleri hükümetine ve halkına taziyeler iletildi.
İngiltere ile Fransa arasındaki balıkçılık krizine çözüm için yeni bir adım geldi. Londra 23 Fransız teknesine daha lisans verme kararı aldı. Böylece İngiltere'nin karasularında balıkçılık izni verdiği tekne sayısı 83'e çıktı.
İngiltere ile Fransa arasında 11 aydır devam eden balıkçılık anlaşmazlığında Londra'dan yeni bir adım geldi. Avrupa Birliği Komisyonu İngiltere'nin 23 Avrupa Birliği teknesine daha balıkçılık lisansı verdiğini duyurdu. Son gelişmeyle İngiltere şimdiye kadar 83 tekneye karasularında balıkçılık izni vermiş oldu. Komisyon açıklamasında İngiltere karasularında faaliyet göstermek isteyen çok sayıda Avrupa Birliği teknesinin henüz ruhsat almadığına dikkati çekti.